<laughs> Bayılırım kuleden böyle bedava hit yemeye ya. En sevdiğim şeylerden bir tanesi galiba. Ya bu da yararı mı var, zararı mı var anlamadım. <laughs> Neyse, iyi niyetli support bu şey değil yani. Bilerek almaya çalışmıyor sonuçta. Pasifine gitti de. İyi niyetli bu, iyi niyetli. Bakayım. Aynen, iyi niyetli. Keşif taşı almış. Huhu, huhu. Huhu. Minyonlar arasında kalacağım. Minyonlar arasında kal. Duygu yapabilirsin. Benim var. Set geliyor. <laughs> Benim o. Benim o. Ölür mü acaba? Yes. Yes. Evet, dünyaları gezdi, aynen öyle. Anadolu'yu yiyerek gezecek bir süre sonra.
Me, I am the law.
Şey geliyor. Bir şey biri geliyor.